Herkese merhaba arkadaşlar. Kurmer Finans ve Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere altın ve doların teknik analizini yapacağım. Buna ek olarak genel bir piyasa değerlenme, değerlendirmesiyle altın ve dolardaki gidişatın analizini de yaparak sizleri bilgilendireceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olursanız e, ücretsiz bir şekilde borsa ve finans hakkındaki videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Kaliteli içerikler üretiyorum ve üretmeye devam ediyorum. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz mutlu olurum diyerek hemen S P K'nın bildirisini de burada sizlere göstereyim. Al sat tut tavsiyesi vermiyorum kesinlikle. Bu nedenle burada yer alan bilgi ve yazılara dayanarak yatırım yapılmamalıdır diyorum ve hemen e, altınla, hatta e, altının onsuyla başlayalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biliyorsunuz ki yakın zamanda zaten ben bu analizleri yaparak sizleri bilgilendirmiştim. Ben bu analizleri yaptığım sırada altında büyük bir kırılma oldu, olacağını ve altının onsunun iki bin doları aşarak daha yüksekteki, daha üstlerdeki hedeflerine doğru ilerleyebileceğini piyasa analizi de yaparak sizlere belirtmiştim. Bu analizlerden birisi de neydi? F E D Başkanı'nın yaptığı açıklamalardı. F E D Başkanı aslında yaptığı açıklamalarla altının önünü açtı diyebiliriz. Altının önünü açmasındaki en büyük sebeplerden biri ise şurada size kullandığı cümleyi tekrar okuyayım. Hem sağlığımızı hem de ekonomimizi korumak için koronavirüs dönemi ve ikinci dalga etkisi çok büyük önem arz ediyor demişti ve buna dayanarak ekonomik faaliyette baskı yaratmaya başladığına dair son haftalarda bazı işaretler gördüğünü paylaşmıştı F E D Başkanı Powell. Tabii ki bu tarz açıklamalarda genel olarak piyasada ve e, gerek Amerikan borsası gerek dünya piyasası borsasında e, bir baskı söz konusu yarattı. Çünkü e, bütün dünya piyasalarında ikinci dalga korkusu söz konusu. Bununla birlikte de e, Deutsche Bank stratejisi Michael uzun vadeli para politikası zemininin altında boğa piyasasını en azından iki bin yirmi bir yılına kadar uzatacağını söyledi. Şimdi bu stratejistler e, bu tarz yorumlar yaparken biz de altının teknik analizini yaparak sizleri bilgilendiriyoruz aslında. E, altın altının yani diğer taraftaki yüzüyle birlikte gündemdeki haberlerini de birleştirerek e, teknik anlamda ve performans anlamında neler vaat ettiğini söylüyoruz. Altın aslında tamamen e, bir önceki videolarımda yaptığım yorumlar dahilinde yükselişini sürdürüyor ve devam ediyor. Bizi yanıltmadı. R S I, R S I indikatörüne baktığım zaman da altın iki bin dolar üzerinde. Şimdi bakıyorum kaça gitmiş. Günlükte iki bin elli beş seviyesine doğru bir yolculuk yapmış.
Evet. Evet, iki bin elli beş seviyesine doğru bir yolculuk yapmış. R S I indikatörüne baktığım zaman da bir satış yeme söz konusu. Şu an, e, iki bin otuz altı dolar seviyesinden altının onsu işlem görüyor. Buralarda iki bin doların üzerinde kaldığı sürece altının onsu iki bin yüz on altı seviyelerine, hatta direkt düz söyleyeyim ben size, iki bin yüz seviyelerine doğru bu kanalı tamamlamak isteyecektir. Ama tabii ki iki bin doların üzerinde altının onsu kalıp, e, ve günlükte de güçlü bir mum atması gerekiyor. Bunun da size şöyle günlük grafikte de, e, detaylı bir şekilde kanıtını vereyim. Şöyle yaklaştığım zaman iki bin doların üzerinde günlükte bakın iki bin yirmi altı iki bin otuza kadar günlükte tek bir mum atmış. Bir mum daha atıp günlükteki mumunu, e, tamamlarsa yarın da iki bin dolar üzerinde arkadaşlar, e, buradaki yükselişini, bu kanal içerisindeki yükselişini sürdürerek altının onsu devam edebilir. Şimdi bizi ve yatırımcıları daha çok ilgilendiren gram altına geçelim. Gram altındaki yükselişte, e, az önceki bağlantı kurduğumuz, e, haberlerle birlikte tabii ki, e, etkiliyordu. Koronanın ikinci dalga korkusu da insanların güvenli bir yatırım, yani güvenli bir liman olarak, bunu bizim ülkemiz için söylüyorum, güvenli bir liman olarak gördüğü altına yönelmesini sağladı. E, medyada çok fazla ikinci dalga korkusu, ikinci dalga beklentisi, her an her şey olabilir tarzında, e, söylemler yer aldığı için piyasada, e, borsada özellikle satışlar geldi ve altına yönelim söz konusu oldu. Biz de zaten, e, ben bir önceki videomda altının grafiğinin çok güzel çalıştığını ve altının, bakın şuralarda söylemiştim. yirmi sekiz Temmuz'daki videomuzda da zaten söylemiştik. Yani yanlış hatırlamıyorsam oralarda bir video attık. On-, onların ben linkini koyarım. Tekrar izlemek isteyen varsa izleyebilir. Söylediklerimi net bir şekilde söyleyeyim size. Tekrarlayayım. Dedim ki üst kanal direnci önemli. Bakın şuradaki direnci önemli. Altın bir kere denedi. Gram altın iki kere denedi. Üçüncü de kırdı. Kırmasıyla birlikte bir sonraki direncine doğru yöneldi. Yani altın dört yüz kırk beş lirayı gram altın kırarsa dedim, dört yüz altmış liralara, dört yüz altmış beş liralara hızlı bir yükseliş söz konusu olabilir ve, e, tamamen tekniğe uygun bir şekilde işleyerek yükseliş sergiledi. Şimdi buradan sonra altın ne yapar? Altın yatırımcıları nasıl bir pozisyon almalı? Altın, gram altın buraya kadar çıkmışken ons altının R S I'ine baktığım zaman şöyle ons altının R S I'ini göstereyim size dört saatlikte. Ons altın dört saatlikte bir dinlenme ve satış baskısı yemiş, e, durumda. Fakat, e, ona nazaran gram altın yükselişine hızlı bir şekilde devam ediyor ve dört yüz altmış beş lirayı kırmak istiyor. Gram altın şayet dört yüz altmış beş lirayı kırarsa arkadaşlar, e, bir sonraki direnci olan dört yüz yetmiş beş liraya kadar hızlı bir yükseliş öngörülebilir. Gram altın için de bu şekilde yorum yapabilirim. E, gram altın tamamen güzel bir şekilde kanal içerisinde ilerliyor. Tekniğine uygun bir şekilde ilerliyor. Gram altın ve altın piyasasında olumsuz bir haber yok. Zaten F E D, gerek F E D başkanları, gerek Avrupa e, stratejist uzmanlar, e, ekonomi uzmanları, finans uzmanları da e, hepsi hemfikirler. Altının güvenli bir liman olduğunu düşünüyorlar. Altın yatırımcılarına böyle bir bilgi vermiş olayım. E, ben sadece analiz yapıyorum. E, siz de e, bu analizlerden faydalanıyorsunuz. Artık kafanıza e, nasıl yatarsa ve siz nasıl yorumlarsanız yorumlarda belirtirsiniz bizlere. Şimdi altını bitirdiğimize göre arkadaşlar dolara geçelim. Dolar biliyorsunuz, şöyle dört saatlik grafiğini açayım doların. Doların dört saatlik grafiğine baktığım zaman arkadaşlar ben doların, bakın çok güzel bir grafik çizmişim. Dolarda çok büyük bir sıkışma gördük. Dolardaki sıkışmanın en büyük sebebi ise arkadaşlar Merkez Bankası'nın belli politikalarla doları baskılamasıydı. Bu baskılamanın sonucunda elbet bir gün görecektik. Şimdi yavaş yavaş başlangıcını görüyoruz. E, dünya piyasasında gelişmekte olan ülkeler dolara karşı e, hiçbir şey, hiçbir önlem alamazken, dolara karşı para birimleri değer kaybederken bizim para birimimiz yani Türk lirası şu aşamalarda dolara karşı sabit kaldı ve bunun açıkçası bize e, geri dönüşü nasıl olacak? E, hep birlikte izleyeceğiz. Ben teknik olarak size nasıl olacağını belirteyim. E, bundan sonra doların takipçileri de ona göre devam eder. Şimdi dolar ilk yükselişinde uzun zaman sonrasında arkadaşlar, yani şuradaki sıkışmanın sonrasında ilk yükselişinde aslında bu kanal içerisinde devam edip e, bu kanala güçlü bir şekilde girecekti. Fakat e, uzun zamandır dolar bekleyenler, dolar yatırımcıları uzun zamandır bekledikleri için ilk yükselişte e, hemen bir satış emri verdiler ve satıştan sonra da e, bir düşüş yaşandı. O düşüşün dahilinde de e, hemen arkasından gelen bir swap faizi kararı söz konusuydu. Orada dönen oyunları da bir önceki videomda anlattım. Şimdi swap faizi konusuna girersek çıkamayız. E, orada dönen oyunları da anlattım zaten bir önceki videomda da. Takip edenler bilir. Şimdi swap faizi kararları ile birlikte e, böyle bir durum söz konusu oldu. Altın yedi lirayı aştı arkadaşlar. Şu an altın yedi sıfır dört seviyelerinden işlem görüyor. Altın diyorum, pardon, dolar. Kafa karıştı ya, dolar. Evet, dolar yedi sıfır dört liralardan işlem görüyor. yedi liranın üzerinde, bakın günlükte göstereyim sizlere. Günlükte göstereyim. yedi liranın üstünde şu an günlük mum atmıyor. Eğer yedi liranın üstünde günlükte mum atarsa arkadaşlar doların yükselişi daha da hızlanır. Ben asıl meseleyi size şöyle göstereyim. Dolar yedi yirmi yediye kadar e, hızlı bir yükseliş sergileyebilir. yedi liranın üstünde günlükte mum atarsa yedi yirmi yediye kadar hızlıca yükselir. Eğer yedi yirmi yedinin üstünde güçlü kalmaya devam ederse yükselişiyle birlikte, tabii ki önce yedi yirmi yediye gelmesi lazım.
yedinin üzerinde güçlü kaldıktan sonra oralardan sonrasını o zamanlar konuşuruz. Ama asıl mesele yedi yirmi yedi. Zaten ben şu baskının, yani şuradaki baskının, e, elbet bir gün, e, etkisinin ve tepkisinin olacağını biliyordum. Bunu herkes biliyordu. Şimdi başlangıcındayız. E, ufak tefek gitgeller olabilir, sıkışmalar olabilir, beklentiler olabilir. Yani bekleme durumları, sıkışma durumları, yataylık durumları söz konusu olabilir. Ama her ne olursa olsun, e, devam edecek dolar hareketine ve, e, Eylül ve Ekim zamanlarında da, yani en geç, en geç olmak, e, ihtimaliyle Eylül ve Ekim zamanlarında da bu hareketi görürüz. Çünkü, e, Merkez Bankası dolar rezervleri eksi de, e, bunun söylentileri var. Bu haberler, e, piyasada durdukça T L dolar karşısında güçlenmesini, e, pek, e, öngöremiyoruz. Daha doğrusu güçsüzlüğe doğru bir yol söz konusu. Evet, dediğim gibi tekrarlayayım bunu da, lafı da çok fazla uzatmayayım. Dolar günlükte yedi sıfır dördün üzerinde mum atarsa yedi yirmi yediye kadar hızlı bir yükseliş olabilir. yedi sıfır dörtlerin yedi liraların üzerinde, e, günlükte mum atamazsa yedi lirayla altı doksan arasında bir sıkışma dönemine girebilir diyorum. Dolar takipçilerine de bu şekilde bilgi vermiş olayım. E, dolar ve altın videosu bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, e, yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum.